Abla, abla sen insan mısın yoksa taş mı? Yaşadığın onca zorluğa rağmen yüzünde en ufak bir keder yok. Onca dertten sonra daha yeni nefes almaya başladın. Şimdi de onlar geldiler. Veer ve Nandini. Seninle uğraşıyorlar.
Onların öfkesi muhtara, bana değil.
Abla eniştemden nefret ediyorlarsa senden ne istiyorlar? Ne yapacaklarsa enişteme yapsınlar. Sen bu evin hanımısın. Nandini'nin kölesi değilsin. Onun saçmalıklarına kulak asma. Ona güzel bir cevap vermelisin. İşte o zaman sesi kesilir.
Piriyu, ben onu susturmak değil, nefretini de bitirmek istiyorum. Bunu yapmamın sadece bir yolu var ve o da sevgi.
Abla bu zamanda insanlara sevgiyle yaklaşırsan karşılığında hakaret işitirsin. Hem şu Nandini denen kız kendini Londra'nın kraliçesi falan sanıyor. Ve abisi Veer. Hayatımda onun kadar aptal bir insan görmedim. Kardeşinin kuyruğu gibi peşinde dolaşıyor.
Yeter artık Piriyu.
Saçmalık.
Konuşmayı bırak da kıyafetleri asmaya konsantre ol. Yeter artık.
Abla.
Virendra, ben sabah olanlar yüzünden hala çok üzgün olduğunu biliyorum. Ama kendini boşuna üzmene gerek yok. Unut bunları. Kendini üzerek hiçbir şeyi çözemezsin.
Unutmak o kadar kolay mı? Nasıl unutabilirim? Bilmiyor musun? Biri seni haksız yere suçladığında ben buna katlanamıyorum. Bu sefer daha da çok üzülüyorum çünkü bunları sana yapan kişi benim kanımdan biri.
Virendra, öfke hiçbir şeyi çözmez biliyorsun değil mi? Hatta durumu daha da kötüleştirir. Lütfen unut artık. Böyle şeyleri daha fazla düşünme.
Hey! Kertenkele!
Ah!
Kertenkele! Nereden çıktı bu? Nereden çıktı?
Nasıl yani?
Hey!
Sen kertenkeleden korkuyor musun?
Hadi git, git.
Ay yapma, yapma, yapma.
Hemen kurtul şundan. Tamam, kurtul şundan.
Yapma lütfen, ben hallederim.
Bana ne gülüyorsun sen?
E, tamam, tamam, tamam dur sen, ben halledeceğim. Tamam.
Önce şundan kurtul. Hadi çabuk ol, hadi.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Lütfen, lütfen. Lütfen.
Şşt. Sen orada ne yapıyorsun? Hadi atsana şunu. Hey, sana şunu at dedim. Ne yapıyorsun?
Tamam.
Bunda gülecek ne var? Hey, hey.
Tamam, tamam halledeceğim, bekle. Aa, dur, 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 bekle, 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 halledeceğim. Ah, gitti, gitti, merak etme.
Hayır, hayır, hayır. Bunda bu kadar gülecek ne var?
<laughs> Baksana Virendra, sana bir şey söyleyeceğim. O kadar itibarlı bir adamsın, bu köyün muhtarısın ama küçücük bir kertenkeleden korkuyorsun, öyle mi?
Hayır, hayır, tamam. Korktuğum falan yok. İnsan kertenkeleden korkar mı hiç?
Buna inanamıyorum. Baksana, meğer amcam doğru söylüyormuş. Koca anlı şanlı adamlar bir savaştan korkmaz ama küçücük bir hayvandan korkar derdi. Baksana sen de korkuyorsun.
Senin şu amcandan bıktım artık, yeter. Sevgili amcanın dili ne kadar da uzunmuş böyle. Sence çok mu komikti? Sana nasıl gülünür göstereyim mi? Nasıl gülünür göstereyim mi ha?
Hayır, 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 hayır.
İster misin? Gel buraya.
Hayır, hayır, yapma, yapma.
Şimdi sana nasıl gülünür göstereceğim.
<laughs> Yapma.
Çok mu gıdıklandın ha?
Hayır, hayır, hayır.
Söyle bakalım. Çok mu komikmiş ha?
<laughs> Hayır dedim, hayır yapma lütfen.
Söyle.
Bu ses sanırım yataktan geliyor. Şimdi de bu sesle uğraşmak zorunda kalacağız. Ee, şimdi sen yerde de yatamazsın.
Neden yatamazmışım? Yerde yatmanın ne sakıncası var ki?
Benim için hiçbir sakıncası yok ama senin için var.
Hı?
Ya kertenkele tekrar gelirse çağırayım mı?
Hey! Boş ver. Bu yatakta beraber uyuyabiliriz. Seslerle birlikte. Bırak diğerleri canları ne isterse onu düşünsünler.
Ama şimdi ne düşünürler?
Sen söyle. Ne düşünürler? Ne düşünürler?
Ne düşünecekler? Bu saatte kim gelmiş olabilir?
Cuhi, Manas, sizin burada ne işiniz var? Bu bavullar da ne böyle? Hadi içeri gelin, içeri gelin.
Çocuklar, buraya neden geldiniz? Ben sizi yatırmamış mıydım?
Evet ama biz burada seninle birlikte kalacağız Fil.
Evet Fil. Eğer sen o evde kalmayacaksan o zaman biz de o evde kalmayacağız.
Gergedan fil, oradan buraya Nandini ablanızın ve Veer abinizin rahat etmesi için geldik. Yıllar sonra eve geri döndüler. O yüzden biz de onlara odamızı verdik.
Yalan söyleme Fil. Biz her şeyi biliyoruz. Biz ikimiz her şeyin farkındayız. Veer abimin ve Nandini ablamın sana ne kadar kötü davrandıklarını gördük. Seni kendi odandan attıklarını biliyoruz. Hepsini gördük.
Evet Fil, abimle ablam bizim için bir sürü hediyeler getirdi ve bizi çok seviyorlar. Ama seni sevmiyorlar ve bu çok yanlış, öyle değil mi?
Gergedan tavşan, bu doğru değil.
Evet doğru Fil, hem biliyorsun sen bize ninni söylemeden uyuyamıyoruz. O yüzden odamızda uyumayacağız. Burada seninle birlikte uyuyacağız.
Evet.
Tamam, bugünlük burada yatabilirsiniz ama yarın önce size ninni söyleyip buraya geleceğim, tamam mı?
Şimdi yarını boş ver Fil. Hadi hemen bize ninni söyle.
Gelin bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.